Gidiyorum uzaklara adım adım. Kalmadı dünyada huzurum tadım. Mutlu olup gülebilmekti muradım. Bana bile dar geldin ah koca dünya. Gerilerden bakar izlerim film fırıldakları. Ardımıza takmışlar çıngırakları. Susar yüreğim ne etsem bunları. Bana neden dar geldin ah koca dünya. Kim sırtımı sıvazlarsa korkarım gölgesinden. Yumuşak yer arar da hançer vurur derinden. Korkma kardeş, düşman olsa merdinden. Bana bile dar geldin ah koca dünya. Kimisi sana bey der, kimisi paşa. Öksürünce derler sen çok yaşa. Allah'tan başkasına güvenmem haşa. Bana bile dar geldin ah koca dünya. Bugünlerde geçer mi yaşa ki göresin. Vururlar başını çıkmasın sesin. At izini it izini nereden bilesin. Bana bile dar geldin ah koca dünya. Aşık Ali söz yazıp söylemek niyazım. Buymuş kaderim böyleymiş alın yazım. Artık, artık tel kırıldı mızrap vurmaz oldu sazım. Bana bile dar geldin ah ah koca dünya.